Şu anda Anadolu Efes'te çalışıyorum.
Bira mı yapıyorsun?
Yani birebir yapmıyorum <laughs> ama şey yani makinaların verimliliğiyle vesaire ilgili çalışıyorum.
<laughs> Bira, bira makinesi yapıyorsun.
Kalite alanında çalışan bir ekip var mesela. İşte o içindeki suyun, arpa maltının vesaire oranıyla tamamen çalışıyor.
Nasıl yapılıyor peki bira? Tarif edebilir misin?
Nasıl yapılıyor?
Mayalanmak kelimesini biraz daha açar mısın? Ne oluyor yani? Mayalandığı zaman ne oluyor? Sen mesela evde yapmak istesen yapabilir misin?
Tabii yaparım.
Ben de mesela Arge'de çalışmıştım bir dönem. Bize dönem dönem böyle koli yapıp evimize dondurma götürüyorduk biz. Size de böyle şişe kasa <laughs> eve götürün diye. Taksi mi lazım hocam?
Evet, aha.
Gel.
Bir dakika, hemen sana döneceğim.
Almıyor değil mi terbiyesizler?
Evet abi, aynen öyle. Sağ olasın.
Bak ya. Evet.
Ben Trump'ın arka tarafına gideceğim.
Tamam.
Mecidiyeköy.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Buraları bilir misin?
Bilirim bilirim. Aha. Ben bir 5-6 sene burada okudum.
Öyle mi?
Şu altta Gümüşsuyu'nda İTÜ'de okudum. Teknik Üniversitede.
Ne okudun kanka?
Ben mi? Mühendislik.
Ne mühendisi?
Makina.
Makine mi yapıyorsunuz peki?
Yok şu anda Anadolu Efes'te çalışıyorum.
Ne yapıyorsun orada?
Genel merkezde çalışıyorum mühendis olarak.
Bira mı yapıyorsun?
Yani birebir yapmıyorum <laughs> ama şey.
<laughs> Bira, bira makinesi yapıyorsun.
Evet makinaların şeyi yani makinaların verimliliğiyle vesaire ilgili çalışıyorum.
Yani bira şişelere dolduruluyor ya.
Evet,
Sanırım sen oradaki optimizasyonla alakalı ilgileniyorsun.
aynen öyle. Bütün üretim süreciyle aslında ilgili doğru.
Mesela bahseder misin bir tane? Yani en son ilgilendiğin iş sektör neydi? Yani neyi yaptın? Yani işte şişelerin kaç saniyede bir değiştiğini mi yaptın mesela? Ne bileyim kaç saniyede bir dolum yaptın, onu mu yaptın mesela?
Aslında yani yeni.
Doğru anlatıyorum değil mi?
Evet, aynen öyle, aynen öyle.
Bunlarla ilgileniyorsun.
Yani o şeyi tasarlıyoruz aslında.
Hemen kapıyorum ben bunu.
O üretim süreci dediğin gibi nasıl daha hızlı olur ve üretim kapasitesini nasıl arttırabiliriz elimizdeki şeylerle, makinalarla. İşte yeni makinalar alınırsa ne kadar zamanda kendini amorti eder ve şey yapar, verimliliği arttırarak. Ya ama tabii çok oturmuş bir şirket ve fabrika olduğu için öyle çok bugünden yarına bir şeyleri değiştirmek kolay olmuyor. Daha bunlar çok şey kararlar. Biraz daha hani çok ciddi kararlar. Yatırım da çok gerektirdiği için. Şimdilik daha çok nasıl depolarız? İşte o depodan sevkiyatı, lojistiği nasıl yapsak daha verimli, daha şey olur. Onlarla uğraşıyoruz.
Şimdi aklıma iki tane soru geldi. İlk önce dedin ya işte üretimi nasıl arttırabiliriz diye. O an benim aklıma şey geldi. Ya dedim demek ki adamların satma gibi bir derdi yok. Yani demek ki satım Olayı artık aşmış yani kendi diye düşündüm. Ama sonradan da aklıma şey geldi.
Aha.
Yani illa ki oranın da bir birimi vardır. İşte satın alma olsun ne bileyim.
Tabii tabii.
Yani onlarla da ilgilenen bir yer vardır. Siz şimdi üretimi minimum maliyete düşürmenin derdindesiniz. Ya senin görevin o.
Aynen.
Ve ayrıyetten makinelerle ilgileniyorsun.
Aslında bu arada tabii benim şimdi böyle anlattım ama bu sürecin tamamıyla da ben ilgilenmiyorum. Ben sadece biranın üretim aşamasındaki makinaların verimliliğiyle ilgileniyorum. O işte şişeleme alanında bambaşka bir ekip var. Kalite alanında çalışan bir ekip var mesela. O biranın ne kadar kaliteli olduğunu işte o içindeki suyun, arpa maltının vesaire oranıyla tamamen çalışıyor. Hani böyle yaptığımız işte bir üretimin %2'si 3'ü aslında. Yani çok bölünmüş durumda.
Hmm.
Sırf üretim bile çok.
Farklı farklı departmanlar var herhalde.
Tabii aynen öyle.
Peki bir şey söyleyeceğim. Makinenin haricinde biranın içindeki ham maddelerine kadar bilir misin?
Tabii tabii.
Her şeyini biliyor musun?
Biliyorum aynen.
Birada maya var değil mi?
Maya konmuyor. Kendi mayalanıyor. Yani o zaten fıçılarda ve büyük tanklarda, soğuk tanklarda bekletilirken şeyle arpa maltıyla su kendi bir maya oluşturuyor.
O nasıl? Nasıl yapılıyor peki bira? Tarif edebilir misin?
Nasıl yapılıyor? Önce bayağı bir bildiğin arpa başını malt haline getiriyorlar, kavuruyorlar.
Arpanın tanesini.
Tabii tabii üstündeki arpanın şeyi.
Malta dediğin ne?
Malt dediğim şey aslında o arpayı kavuruyorsun ve bir süre beklettiğinde o nemini bırakıyor ve de ne denir ona? Yani aslında işte ekmekten yo patlamıyor.
Patlıyor gibi bir şey mi oluyor?
Şöyle ufak küçük şeyler haline geliyor. Mısır gibi aslında. Sonra onu ezip suyun içine katıyorsun. Belli bir derecede tabii kaynatarak suyu.
Tamam.
Ve de o soğuk tanklarda bekleyerek şey oluyor, mayalanıyor.
Sonra mayalanmak kelimesini biraz daha açar mısın? Ne oluyor yani? Mayalandığı zaman ne oluyor?
Mayalanınca hem alkol ortaya çıkıyor, fermante oluyor, hem de belli bir tat kazanıyor aslında.
Hı. Yani mutasyon mu geçiriyor orada bekleyince?
Yok yok mutasyon değil. Yani ona ne demek lazım? O çok benim alanım değil. Daha çok kimyagerler vesaire biliyor ama yani o işte şey gibi aslında. Çayı da suya katıp kaynatınca nasıl su şey değiştiriyor? Teşekkürler. Nasıl hani su farklı bir tat kazanıyor aslında.
Hı.
Aynı mantık.
Anladım. Peki bu bahsettiğin arpayı çok fazla yersen kafa yapar mı? <laughs>
Yok yok. Ya arpa şey hani tabii o mayalanıp fermante olmayınca o işlemi görmeyince herhangi bir şekilde şey etkisi yok. Alkol yok yani aslında içinde.
Hmm.
Bu arada şeyde tabii aynen öyle.
Mayalandığı zaman alkol çıkıyor ortaya. Mayalanma soğukta mı oluyor bunun?
İlk başta sıcak, yani birkaç tane süreç var. İlk başta kaynatılıyor. Mayayı koyup içine o suyu kaynatıyorsun.
Tamam.
Sonra beklerken evet soğukta bekliyor.
Sen mesela evde yapmak istesen yapabilir misin bunu?
Tabii yaparım. Aynen.
Şimdi mayayı arpa tanesini kavuracaksın önce.
Ha o şekilde yapmak çok çok zor olur muhtemelen ama hazır kitlerle rahatlıkla yaparsın.
Kitle değil de yani tamamen organik. Yapabilir misin?
Yaparsın ama çok gereksiz uğraşırsın yani.
Şimdi kavuruyorsun önce. Değil mi? Sonra kavurduktan sonra eziyorsun onu. Böyle toz haline getiriyorsun herhalde. Değil mi?
Tam böyle toz olmuyor da hani mısıra ezersin içi çıkar ya.
Çay tanesi gibi herhalde. Ha.
Onun gibi oluyor yani küspesini de atıyorsun.
Patlamış mısırdan bahsediyorsun değil mi?
Efendim?
Patlamış mısırdan bahsediyorsun.
Patlamamış hali tabii.
He. Peki mayalandıktan sonra direkt bira mı oluyor? Yani bunu direkt atıyor musunuz şişeye ondan sonra?
Mayalandıktan sonra onun tabii içindeki maltı, o küspe denir ona. Onu süzüyorsun. Çünkü o tanecikli bir şeydir.
He, anladım.
Ondan sonra şişeliyorsun.
O kadar.
Tabii aynen. Ama tabii o mayalanma süresi yaklaşık 3 hafta. Yani çok ciddi bir süre bekliyor o tanklarda.
Hmm,
Hani bugünden yarına olabilecek bir şey değil. Hakikaten uzun süre bekliyor.
evet.
Tabii şerbetçi otu da var içinde.
Ama donar o zaman.
Efendim
Donar o zaman.
ne donar?
Yani maya dediğin şey buz kütlesi haline gelmiyor mu?
Yo o kadar soğukta beklemiyor. Yani en fazla 14 derece, 15 derece.
Eksi.
Hayır hayır artı tabii
Artı. Ha. Peki birayı buzluğa koyarsan donar mı?
donar. Çünkü %95'i su.
İlginç ya. Yani şeyi merak ettim. Hani şarap marap neyse de. Yani birayı nasıl keşfettiler acaba?
Valla bira
Yani o arpa tanesinden bira yapıp da 3 hafta bekliyorsun mesela. Bunu nasıl keşfettiler abi? Yani 3 hafta bekletmeyi nereden bildiler? Maya işte arpa tanesini o hale getirmeyi nereden becerdiler?
güzel soru. Doğru.
Gerçi milyonlarca yıl.
Tabii tabii. Ya bu arada insanlığın en eski içeceklerinden biri bira.
Tamam.
Ya kahveden daha eski. Bu Mısır medeniyetinde filan efendim?
Şaraptan da eski midir? Şaraptan da eski midir?
Tabii tabii eski. Aynen öyle. Yani Mısır'da
Ama şarap bildiğim kadarıyla Hazreti Muhammed Efendimiz zamanından beri var yani şarap.
valla şarapla ilgili çok şey değilim. Bilmiyorum tarihini ama ta antik Mısır döneminde bira kullanılıyor. Yani o dönem işte bu piramitleri yapan işçilere içiriyorlar.
Allah Allah.
Ve hani onlar hem sıcak havada hem rahatlıyor. Hem de tabii alkolün verdiği bir şey de rahatlama ve stres atma da oluyor.
Gazla.
Dolayısıyla orada kullanıyorlarmış. Biraya tabii şey diyorlar o dönem. Sıvı ekmek diyorlar. Çünkü biranın aslında bir şey özelliği de var. Tok tutma özelliği de var. Yani mesela bir gün aç karnına, yo yo yemesen de olur.
Yanında çerez yersen olabilir.
Ya aç karnına iki tane bira içsen bir gün seni böyle bir 2-3 saat tutar.
Ama abi şöyle bir durum var. <clears throat> Biraz mayalanıyor diyorsun ya. O mayanın vücuttan atımı çok zor. Göbek yapıyor.
E, ya şöyle o birazcık şey hani ne denir?
Öyle değil mi?
Çok doğru olmayan söylenti gibi diyebiliriz. Bira göbek yapıyor. Yani
Ama ben bunu yaşadım.
yanında tükettiğin şeylerle de çok alakalı. Yani doğru sonuçta hani bir şey ekmek yemek gibi bir şey yani arpa hani karbonhidrat tüketiyorsun aslında ama büyük oranda su olduğu için içi yani %95 oranında su olan bir şey içiyorsun aslında. Mesela şarabın içindeki maya biranın içindekinin kat be kat fazlası.
Peki bir istirhamım olsa, ilginç bir konu olduğu için.
Buyurun.
Bu kamera benim güvenlik kameram. Başıma bir şey gelirse diye kendimi ispatlamak için.
Ne güzel.
Ama aynı zamanda benim de bir YouTube kanalım var. Böyle güzel sohbetler olduğu zaman kanalımda paylaşıyorum.
Öyle mi?
Tabii müşterimin rızası olursa. Rızanız olur mu? Böyle birkaç soru daha sorsam.
Olur tabii. Şey değil.
Sıkıntı yok yani, değil mi?
Yo yo hiçbir sıkıntı olmaz.
Peki ben de mesela Arge'de de çalışmıştım bir dönem.
Öyle mi?
Hı.
Ha güzel.
Bize dönem dönem böyle koli yapıp evimize dondurma götürürdük biz. Size de böyle şişe kasa <laughs> eve götürün diye.
Ya veremiyorlar çünkü şey yasak.
Ne yasak?
Yani saçma bir şey var Türkiye'de. Tütün ve alkol ürünlerini çalışanın dahi olsa dağıtamıyorsun. Yani o birayı fabrikada üreten ya da işte sigarayı fabrikasında üreten kişi alıp yanına evine götüremiyor.
Hmm. İçmesine vesile olur diye.
Bu devlet tarafından yasaklanmış durumda.
Aslında mantıklı bir olay ya bence. Şimdi mesela içmeyen bir adam vardır.
Yani hani
Sen bunu hediye edersin. Adam içesi gelir.
ama içmeyen kişi de hediye diye herhalde tüketmez bence.
Yaparlar ya.
Yaparlar mı?
Yapabilir. Yani o anki psikolojisine bağlı insan.
Ya
Çünkü insanlarda çok özür dilerim. Şöyle bir şey var.
aha.
Şimdi bence bu tip uyuşturucu etken Ürünler dertten kederden içilmez abi. İnsanlarda böyle bir algı var. E niye içiyorsun? Ya sen benim başımdaki sıkıntıyı biliyor musun diyor. Abi alkol ya da benzeri ürünler senin başındaki sıkıntıyı geçirmiyor ki. Yani halbuki çok mantıksız bir şey yani. Sen umudu orada arıyorsun ki oraya yöneliyorsun. Halbuki yogada arasan yogada da rahatlayabilirsin. Ya da gidip bir koşu yapsan yani sen umudu nerede aradığınla bağdaşan bir olay bence.
Doğru tabii. Ya o zaten çok sakıncalı, kesinlikle katılıyorum. Çok sakıncalı bir tüketme şeyi. Yani eğer bir derdin var ve bunu içki içerek çözmeye çalışıyorsan bu hiçbir zaman çözüm değil. Tam tersi insanı kötü bir yere sürükleyen bir şey.
Değil mi?
Ya mesela ben nasıl tüketiyorum alkolü? Ben daha çok keyif aldığım anları daha keyifli hale getirmek için tüketiyorum.
Aynen.
Yani o an canım istiyor. Hani aynen.
Eğlendiriyor evet o var.
Hani hamburger yemek de mesela bazen insana keyif verir. Ben bira içmeyi de biraz öyle görüyorum.
Aynen.
Ya da şarap, rakı. Hani bunlar da böyle. Yoksa o bir şeylerden kaçma, kurtulmak için içmek doğru değil ve hiçbir zaman ona yaramıyor.
Peki hiç şeyi düşündünüz mü? Alkolün kafası neden insanlar tarafından tercih edilen bir kafadır?
Herhalde böyle bir rahatlama hissi verdiği için ya. Yani
Değil mi?
hani böyle bir anlık bazen tabii şeyi de yapıyor.
Ben
Duygu durumuna da bağlı insanın. Bazen üzüntülüysen daha da kötü bir hale de getirebiliyor.
aynen. Şey var. Yani bu benim kendi teorim. Odaklanma sorunu yaşatıyor. Ve odaklanma sorunundan dolayı sen hali hazırda olan sorumluluklarından kaçıyorsun. Çünkü bir soruna odaklanamıyorsun. Yani düşünemiyorsun yani o olayı. Ve bu seni daha pozitif şeylere yönelmene de sebebiyet verebiliyor. Ama bu tam tersi durumda olabilir yani.
Olabilir.
Umarım hayatınızda başarılar dilerim.
Çok teşekkür ederim.
Çok kibar bir beyefendisiniz bu arada.
Siz de öyle, siz de öyle.
Estağfurullah.
Yani şey, gerçekten keyifli bir taksi yolculuğu yaptım.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Şöyle vereyim. Siz de iyi akşamlar.
Fazla verdiniz.
Olsun, şey yap, kalsın. Teşekkür ederim.
Peki teşekkür ederim. Hoşça kalın.